Ya oğlum kaldık burada, ne oluyor ya? Lan! Lan! Lan mı elim sönüyor, ne oluyor? Ne? O ne? Bu ne oğlum? Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te Eyes the Horror Games oyununu oynayacağız. Bu oyunu benden yorumlarda çok fazla istiyordunuz. Ben de bugün sizlerle birlikte Eyes the Horror Games oyununu oynayacağım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Dünkü videomu izlemediyseniz şurada bir kart çıktı. O karta tıklayarak dünkü videomu izleyebilirsiniz. Dünkü videoma gelmiş 5 yorum şu anda ekranda. Bir önceki videoda koymayı unutmuşum ama şu anda ekrandalar. Teşekkür ederim. Siz de dostlarım gibi videomda bulunmak isterseniz bu videonun altına yorum atın ve bir sonraki açacağım videoyu izlemeyi unutmayın. Videoyu kaçırmamak için de kanalıma abone olun. Sonra bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Her neyse, şurada da Instagram hesabım çıktı. Gelen DM'lere cevap veriyorum. Siz de takip edin. Size DM atın, size de cevap vereyim. Evet dostlarım, alıştığınız ortamın dışındayım şu anda. Odamı biraz değiştiriyorum o yüzden. Her neyse, bugün Ice... Oğlum WhatsApp bir sus ya. Bilmem ne, ay bilmem ne onayladık vallahi. Neyi onayladık bilmiyorum. Keşke onaylamıyorum tıklasaydım. Şimdi görünüşe göre evin sahibi Bay Miles çok zengin bir adammış. Ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam. Tamam, WhatsApp'ı kapattım. Oyunun sesi kısıkmış. Oyunun sesini açıyorum şu anda. Para çantası bulmamız gerekiyormuş ve şu gözleri görürsek o canavarı görebiliyormuşuz. Tamam. Şimdi ben bu oyunu çok eskiden biliyorum dostlarım. Çok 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 eskiden daha doğrusu. Bayağı bir eskiden bu oyunu oynamıştım. Bu oyunun ilk çıktığı zamanlarda ben bu oyunu oynamıştım. İlk çıktığı zamanlarda bu oyun böyle değildi. Bu oyun gelişmiş. Hikaye falan getirmişler. Ne bileyim, biz küçücük bir odada doğuyorduk mesela. Burada doğmuyorduk oyunun başında. Yani oyun ilk çıktığında. Şimdi böyle bir odada buluyoruz ve para çantası buluyoruz. Bakalım, bulalım para çantalarını. Zengin olalım. Zengin olalım. 2 tane para çantası buldum. Kalan 18 taneyi daha bulmam gerekiyor. Kapıdan çıkalım. Bakalım harita benim bildiğim haritayla aynı mı? Aşağı yukarı aynı. Biz önceden bu odada doğuyorduk. Ama bu oda bu halde değildi. Buraya, daha doğrusu burası mutfak değildi. Burası odaydı bildiğimiz. Şurayı bir açalım bakalım buralarda ne var. Testere buldum, bir şeyler buldum. Biz normalde ilk oyuna burada başlıyorduk ama burada bir tane televizyon ve küçük bir yatak vardı normalde. Burası mutfak değildi. Şu gözü alalım. Tamam, gözü aldım. Normalde böyle değildi buralar. Buradan mesela sağa dönünce burada merdiven vardı, aşağı iniyorduk buradan. Tamam, garip garip sesler geldi. Sıkıntı yok. Burada bir numara diye bir şey bulduk. Tamam, bir şeyler buluyoruz sürekli ama bakalım en son ne zaman bu canavara denk geleceğiz. Burada dünyayı tıklamamı istiyor. Eski bir küre. Biliyorum, tamam. Size şimdi bir beste çalacağım. <laughs> Tamam, burayı açalım bakayım. Buradan hop bir para çantası daha. Tamam. 5 tane para çantası bulduk. Bence gidebiliriz artık. Yeter değil mi? Fazla zengin olmaya gerek yok. 5 tanesi bana yeter. Ne olur gidelim. <laughs> Gidelim. Tamam. 5 tane bana yeter. Ben daha fazla...
Bu sefer ben çalmadım. 5 tane bana yeter, bak ben geriliyorum şu anda. Aa, göz. 5 tane bana yeter. Ben daha fazla para çantası tamam, 6 tane oldu, yeter. Bu ne? Bir koli. Koli olduğunu görüyorum oyun. Kolide ne yazıyor? Heh, asla gönderilmemiş. Burada bir adres var. Nasıl ya, bu benim Lan! Bizim adresimiz mi? Bizim adresimizin kutuda ne işi var oğlum? Bir şeyler oluyor. Ha! Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Kapıyı aç. Oo! Geliyor, bir şey geliyor. Ne yapacağım lan? Ben oyunu unutmuşum, dur. Oyunu unutmuşum ben, ne yapacağımı unuttum şu anda. Geliyordu bana bir doğru bir şey. Çıkabilir miyim şimdi dışarı? Nerede bakacağım? Bak gözle bakabiliyoruz nerede? Üst katta arkadaşlar. Burayı ben yanlış hatırlamıyorsam üst katta. Tamam, şu an çıkabiliriz o zaman. Oğlum elim ayağım titredi bak, bir anda geldi ya. Gözleri alalım, onun nerede olduğunu görüyoruz, lazım oluyor. Şey üst katta arkadaşlar, bu göz. Henüz ayrılamam. Daha fazla. Biz de ne aç gözlüyüz be. Ben ayrılmak... <laughs> Ya ne oluyor ya, ne oluyor? Ben ayrılmak istiyorum ya. Ben ayrılmak istiyorum ya. Daha... Oğlum ne oluyor, lambalar yanıp sönüyor ya. Televizyon ne oluyor? Ya oğlum kaldık burada, ne oluyor ya? Lan! Lan! Lamba yanıp sönüyor, ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Lan lamba yanıp sönüyor. Oyunda lamba yanıp söndü. Benim de lambam yanıp söndü. Ne oluyor oğlum? Tamam, oyun düzeldi. Benim ekranım lambam da düzeldi şu an. Hayır bak, oyuna bir şeyler oldu. Hemen çıkmam lazım bu odadan. Ve bana da bir şeyler oluyor. Benim lambam da kapanıp açılıyor. Bir şeyler oluyor. Çık şuradan. Gidelim, alt kata inmek istemiyorum. Alt katlardan her zaman korkuyorum biliyorsunuz. Üst kata çıkacağım. Üst kata çıkacağım. Para kesesi buldum burada. Al onu. O odaya bir daha girmeyeceğim. O oda lanetli arkadaşlar. O odaya girince benim de her şeyim yandı söndü. 9 tane bulduk. Titreme titreme, her yer titriyor. Gerildim az önce, odamın lambası kapandı kapandı açıldı. Allah'ım yarabbim ya. Ürkütücü şişe. Ya tükürem. Sallanmasın artık etraf. Kaçın! İnanılmaz korktum. Gerçekten çok korktum. Beklemiyordum ben. Odadan çıktığım gibi karşıma çıktı. Ben artık odalardan çıkarken bir göze tıklayacağım. Nerede olduğunu öğrenmem lazım. Ona göre göze tıklayacağım çünkü. Yemin ediyorum kalp atışlarım hızlandı. Odama bir şeyler oldu. Tövbe estağfurullah ya. Gene aynı yerden başladık. Bu sefer 12 tane bulacağız. Tamam, 12 tane bulmamızı istiyor. Bir tane bulduk. 2 tane bulduk. Var mı başka? 3 tane bulduk. Tamam. Tamam, 3 tane bulduk arkadaşlar. 9 tane daha bulacağız. Ama ben çok gerginim şu an. Gerçekten çok gerginim. İlk bölümde, ya ilk bölümde değil, ilk oyunumda oynarken yaşadığım şeyler bana da yansıdı. O yüzden korkuyorum. Yani kendi lambama kapandı açıldı söndü, bir şeyler oldu. Tövbe tövbe. Var mı buralarda bir şeyler? Ha, göz. Tamam. Bak bak gene bir şeyler oluyor.
Kimse var mı? Tamam, kimse yok. Buraya. Ya bak. Bir... Aa, piyano. Tamam, 6'da 5 tane oldu. Süper. 5 tane oldu. 7 tane daha bulmam lazım. Şuradan hemen şu odaya girelim. Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok. Ha, göz var. Şimdi buradan odadan çıkarken bakacağım göze. Üst katta, tamam. Bizim Eyes, bu karakterin adını bilmiyorum ama üst katta şu anda. Biz o yüzden bu katta rahatça gezebiliriz. Şu odaya girmek istemiyorum ya. Hemen girip çıkacağım bu odaya. Bu odaya girince bir şeyler oluyor çünkü. Bu odaya girince bir şeyler oluyor. Bu odaya hemen girip çıkmak istiyorum. Bak hala bu odada bir şey olmadı. Bir şey olursa sıkıntı büyük. Hemen çıkmak istiyorum bu odadan. Tamam. Sandığımızı bul. Tamam, git. Bu odada durmak istemiyorum. Aşağı kata ineceğim çünkü şey üst kattaydı. Aşağı kattan çok korkuyorum. Ben her korku oyunun bodrum katından çok korkarım arkadaşlar. Bunu her videomda söylerim. Şu an çok gerginim. <laughs> Gerçekten çok gerginim. Güldüğüme bakmayın siz benim. Ya harbi çok gerginim yani. Neredesin sen? <gasps> Aşağı geliyor. Aşağı geliyor. Sakla sakla. Aşağı, sal beni artık. Aşağı geliyor şey. Yaratık aşağı geliyor. Yaratık aşağı geliyor. Ne yapacağım ben? Kaç diyor. Kaç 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 kaç. Aşağı geliyor. Yaratık aşağı. Arkamda şu anda. Nereye kaçacağım ben şu anda? Arkamda. Nereye kaçacağım? Lan arkamda şey. Geliyor. Nereye doğru kaçacağım? Aa, sandık buldum. Ay, şey, kese kese kese. Tamam, bunu da aldım. Çıkalım, yukarı çıkalım. Ne olur yukarı çıkalım. O aşağıdayken biz yukarı çıkalım. Titriyor, bir şeyler oluyor. Kutu titriyor. Aa! Vallahi gerildim. Yürü bak, 2 tane kaldı. Ne olur üst katta olsun onlar. Alt katta hiç kalmamış olsun. Ne olur üst katta kalmış olsun. Allah'ım yarabbim, ne olur. Ne olur üst katta kalmış olsun. Çok korkuyorum şu anda. Ne olur. Ne olur. Bir şeyler oluyor. Abi 2 tane daha kese lazım. Nerede bu keseler? Neredesin Eyes? Eyes yukarı geliyor. Eyes yukarı geliyor. Eyes yukarı geliyor. Eyes mi artık neyse senin adın, yukarı geliyor. Hadi 2 tane kese bulmam lazım alt üstü ya. Tamam, bir tane bir tane bir tane. Son bir kese daha. Hadi. Hadi abi ne olur ya. Testere buldum. Sayı buldum. Buldum. Çıkışı bul ve kaç. Çıkışı biliyorum. Tamam, şu an tam çıkışın orada üst kata çıkıyor. Tam çıkışın orada üst kata çıkıyor şu anda. Çıkışı biliyorum ben. Buradan gidersem çıkışı bulacağım. Kazanacağız arkadaşlar. Başaracağız. Nereye geldim lan? Şunu al. Ay, fareden korktum. Yerde fare var. Nerede Eyes? Alt katta, tamam. Tamam, alt katta. Eyes şu an alt katta. Ya umarım alt kattadır. Tamam. İn aşağı, in aşağı, kapı hemen şurada. Kapı şurada, değil mi? Kapı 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 kapı. Ama başka bir yere geldim şimdi de. Böyle bir kurtu... Aa, bu ne lan? Bir şey içtim. Eyes göremiyor mu şu an bizi?
Biz mi göremiyoruz Eyes'ı? Bu içtiğim şey ne işe yarıyordu? İçtiğim şeyin ne işe yaradığını bilenler yoruma yazsın arkadaşlar, ben bilmiyorum. Aa, beyin. Bakın şurası hipofiz. Şurası beyincik arkadaşlar. Şurası <laughs> Neyse şimdi size burada biyoloji dersi vermeyeyim. Hastaneye mi geldik? Nereye geldik biz şu an? Ben bu haritayı hiç bilmiyorum. Benim oynadığım zamanlarda bir tane harita vardı. Başka harita yoktu. Yani buralar yok. Ben burayı ilk kez oynuyorum hayatımda. Şu an rastgele topluyorum her şeyi. Bak şunu da içeyim, ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir kırmızı bir yeşil içersem eğer hızlı koşu sağlıyormuş bana. Bir kırmızı içtim de bir yeşil daha içmem lazım. Değil mi? Burası hiç hoş bir yere gitmiyor gibi ama ben buradan gideceğim. Hiç hoş bir yol değil burası. Eminim ama buradan gitmek istiyorum. Hop selamünaleyküm. Burası neresi? Duş mu burası? Ben burada... Aa, yeşil. Ne oldu lan? Sersem ne oldum? Oğlum bu ne? Ne içtim ben? Hani hızlı koşacaktım lan? Aa, kırmızı bak dur. Bir de kırmızı içeyim. Aa, artık hızlı koşuyorum. Yani sanırım, bilmiyorum. Şu an hızlı koşuyor olmam gerekiyor. Çok gerildim, çok gerildim. Şu an Eyes'ları kullansam da şeyin nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Haritayı bilmediğim için etraf karanlık oldu. Göremiyorum şu an. Karamsarlık geliyor. Bu harita sanırım çok büyük. Ve ben bu haritayı hiç bilmiyorum. Şu an Eyes'ları kullansam da nerede olduğunu bilmeyeceğim. O yüzden random bir şekilde oynuyorum şu anda. Tamam, bu kapı açılıyormuş. Ceset mi? Ay. Buradaki bir cesetle ben olmak istemiyorum şu anda. Şu an kamerayla çok konuşamıyorum. Sizle çok konuşamıyorum dostlarım. Gerginim. Gerçekten çok gerginim. Şu an çok şey yapamıyorum. Bir an önce bitsin artık ne olur. Bir an önce bitmesi lazım. Çok korkuyorum. Bir şeyler daha var böyle. Ne bileyim ya, burada garip garip şeyler var. Ya ben buraya daha önce geldim mi acaba? Elbet bir tane kese olması. Evet, ben buraya daha önce geldim. Bu tarafa hiç git. Bu tarafa da gittim. Tamam. Alt katı bitirdik sanırım. Üst kata çıkmamız lazım. Sen neredesin? Ben sana gene bakayım. Sen şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Bir yerdesin. <laughs> Ve şu an karşıma çıkacakmışsın gibi hissediyorum. Aa, burada! Kaç kaç kaç. Allah'ım ne olur görmesin, ne olur görmesin, ne olur görmesin. Gitti şu anda. Şu anda çıkarsam kurtulabilirim ondan. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok gergin bir oyun bu ya. Kaçma nereye?
Berke.
Berke diye bir ses geldi.
Arkana bak.
Arkana bakma. Ne oluyor lan? Ne? O ne? Bu ne oğlum? Yok oldu. Orada bir göz vardı, gördünüz mü? Orada bir göz vardı. Eyes oyunundaki gözler. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben daha çok garip olay yaşamadan o videoyu bitirmek istiyorum. Ben şimdilik kaçıyorum. Siz aşağıdaki videoyu izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayan varsa sağ üstten kanalıma kısa bir şekilde kanalıma abone olabilir. Ya da şu taraftan, bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.